Keller Williams'ın on yıldır her sene yaptığı sektörün en önemli eğitim etkinliklerinden biri olan Mega Camp geçen hafta tamamlandı. Her zamanki gibi Merkez Bankası eski baş danışmanı Hakan Kara konuğumuzdu ve çok enteresan tespitler yaptı. iki bin yirmi beş yılının yaklaşık bir nokta yedi milyon konut satışıyla tamamlanacağını ve bunun neredeyse sektörün pandemi dönemlerindeki rekor rakamlarına yakın olduğunu paylaştı. Ve iki bin yirmi altıya ilişkin çok enteresan öngörülerde bulundu. Gene Emre Erol ve Ahmet Rauf Saatçi'nin de rakamların gücü adına sunumunda paylaştığı istatistiklerle desteklendiği üzere iki bin yirmi altı yılında konut satışlarında ve gayrimenkul sektöründe ciddi bir potansiyel birikmiş durumda. Özellikle enflasyonla mücadelenin hızlı ve yakın zamanda sonuç vermeyeceğini gören yatırımcı mevduat faizlerinden ve düşen altından çıkıp gayrimenkule doğru kayacağı kesinlikle öngörülüyor. Ve gayrimenkul fiyatlarının düşmeyeceğini artık tamamen anlamış olan alıcı servetini korumak için ve yatırımlarını korumak için en güvenli araç olarak hala gayrimenkulü seçiyor. Siz de iki bin yirmi altının gayrimenkul için patlama yılı olacağını düşünüyor musunuz? Fikirlerinizi söyleyin.